Türk savunma sanayi son yıllarda büyük atılım içinde. Bu konuda proje oluşturan, Ar-Ge çalışmalarıyla bu alana yatırım yapan kamu ve özel sektör kuruluşları giderek artıyor. Öte yandan Türkiye ürettiği savunma sanayi araçlarıyla Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçlarını karşılarken bu araçlar dünya piyasalarında giderek daha fazla alıcı bulmaya başlıyor. Türk savunma sanayinin ürettiği kara araçları arasında tanklar, zırhlı amfibi araçlar, çok amaçlı askeri araçlar, insansız kara araçları gibi yüksek teknolojiyle donanmış ürünler var. Deniz Kuvvetleri cephesinde de hızlı bir çıkış görülüyor. Özellikle hem üretim hem de teknolojiye katkı anlamında. Bu noktada helikopter gemileri, yüksek teknolojiye sahip savaş gemileri ve denizaltılar envantere katılmış durumda. Hava araçları ise Türk savunma sanayinin son yıllarda dünyada yükselen yıldızlarından. Hem Türk Silahlı Kuvvetleri hem de dünya piyasalarına sunma anlamında bu araçların dünyada sözü edilen bir noktada olduğu artık biliniyor. Türk savunma sanayinin son yıllarda en öne çıkan ürünleri kuşkusuz İHA ve SİHA'lar, yani insansız hava araçları. Azerbaycan'ın Karabağ Zaferi, Ukrayna Savaşı, Libya ve Türkiye'nin terörle mücadelesindeki rolleriyle dünyada birçok ülkenin dikkatini çekti. Baykar ve TUSAŞ tarafından üretilen insansız hava araçları artık birçok ülke tarafından ithal ediliyor, kullanılıyor. Denizde ise MİLGEM projesiyle seri biçimde ileri teknolojiyle donatılmış deniz araçları öne çıkıyor. Tabii ki Türk savunma sanayinde kara, hava ve denizde burada sayamayacağımız kadar onlarca farklı üründe öne çıkanlar arasında.
Baykar firmasının işte Özdemir Bey'in vesaire bunların çok böyle basit ama kararlı bir duruşu vardı. Mesela Güneydoğu'da o terörle mücadele işlerinde hani o dağlık engebelik yerleri de düşünürseniz görmek gerekiyordu. Orada birazcık kişisel de bir motivasyon vardı ve silahlı kuvvetlerin de o ihtiyaçlarına karşılık gelen bir ivme de odur. Yani ben onu çok önemsedim o dönem içerisinde ve neticede zaten bugünkü durumun ortaya çıkmasında da mesela Baykar'ın bir fonksiyonu var diyebilirim. Ben ona stratejik rehberlik diye bir kelime kullanıyorum.
Orta segmentteki sistemlerden TB2 gibi, Anka gibi daha stratejik sistemlere geçildiğini görüyoruz. Yani Kızılelma, Anka 3 bunlar insanlı uçaklarla birlikte harekat icra etmek üzere İşte Anglo-Amerikan literatürde Loyal Wingman denilen konseptle, yani insan makine işbirliğiyle harekat icra etmek üzere tasarlanmış sistemler. Bu neye neden oldu? İşte bu milyarlarca dolarlık Suudi Arabistan pazarının bir anda Baykar'ın eline geçmesine ve Çin'le olan rekabette o pazar için Türkiye'nin bir adım önde olmasına neden oldu. Bu silah sistem konfigürasyonları çok önemli.
Türkiye insansız hava araçları konusunda bu eksikliği uzun yıllar önce görerek 2004'ten itibaren bu konuda düğmeye basıyor. Burada da Türk Silahlı Kuvvetleri sahada deneyerek, çünkü insansız hava araçları için yeni bir konsept ortaya çıkarken sahadan geri dönüşüm çok önemli. Bunu terörle mücadele, sınır ötesi operasyonlarda bu araçların ve tabii ki kullanılan mühimmatları, sadece bunu bir uçak sistemi olarak bakmamak lazım. Yazılımınız, kullandığınız mühimmat, bu size kaça mal oluyor? Yani bir teröristi etkisiz hale getirirken harcadığınız para ne kadar? Milyon dolar mı harcıyorsunuz yoksa bunu çok daha etkin bir şekilde düşük maliyetlerle mi yapıyorsunuz? Bu da olayın tabii bir mali ve ekonomik boyutu. Bu birlikte değerlendirilerek Türk Silahlı Kuvvetleri çok önemli geri dönüşleri sayesinde bu araçlar kendini ispat etti.
Geleceğin harp sanayisinin büyük ölçekte denizde, havada ve karada insansız olma durumu söz konusu. Hatta deniz altında da insansız olma durumu söz konusu. İnsanı çıkardığınız zaman otonom bir alan açılmaya başlıyor. Otonom alanda bu platformların kendi değerlendirmeleriyle hareket edebilecekleri, insanın etkisinin iyice minimize olduğu bir döneme işaret ediyor. Bu bağlamda otonom sistemlerin, insansız sistemlerin geleceğinin savunma pazarında daha fazla ön plana çıkan ürünler olabileceğini söyleyebiliriz.